Hangi renk yemekleri daha çok seviyorsun? Kırmızı mı, yeşil mi ya mavi? Ben mesela sarı severim. Çünkü çok parlak ve güzel. En sevdiğin kahramanların yiyecekleri ne renk olduğunu merak ediyor musun? Çocuklar, burada ne yapmayı planlıyorsunuz? Dikkatli olun. Eğer abartırsanız toplar patlayabilir. Ee, ben ne söylemiştim? Dinlemeliydiniz. Şimdi kıyafetleriniz renk değiştirdi. Görünüşe göre bu gerçek sizi çok da üzmüyor. Kendime ne kadar sıra dışı bir yumurta pişirdim. O mavi tişörtümün rengiyle harika uydu. Tadı göründüğü kadar havalı. İşte Mary geldi. Acıktı ve bir şeyler araştırmak istiyor. Hey Mary, sen ne yapıyorsun? Cipsin tişörtünden farklı renkte. Ama endişelenme, bir çözümün var. Al sana reçel, içine cips batırabilirsin, pembe döner. Tamam Andy. Söylediğin gibi olsun. Gerçi pek istemiyorum. Bu reçel güllerden yapılmış, çok sıra dışı. Yani şimdi dinleyeceğim. Merhaba çocuklar. Biraz neşesizim ya. O zaman bu güzel portakalı ye. Seni neşelendirir ve tişörtüne de uyuyor. Dikkatimi dağıtmak istemiyorum ama görünüşe göre Kate'in bir sorunu var. Yüzüne bakın. Evet, gerçekten. Mary, ona bak. Zavallı Kate turuncu lekelerle kaplandı. Bunları saklamak için çok fazla pudra gerekir. Andy, aptal şakalarından bıktım artık. Evet, çok lezzetli senin yemeğin. Vay canına, korkarım ki bu kadılardan kaldıramam. Bunlar muz ve mavi renkler. Bilmiyorum. Onlar ne tadıyor acaba? Oysa sen herkesten daha şanslısın. Evet, bu pembe pamuk şeker dünyadaki en lezzetli bir şey.
Okay.
Emma, önce sen başla. Evet, devam et. Daha önce hiç böyle bir muz görmemiştim. Şüpheli görünüyor. Belki de lezzetli değiller. Vay canına. İçinde o da mavi. Şimdi deneme zamanı. Ve aman tanrım, çok lezzetli. İnanılmaz derecede. Bu muz lezzetliydi. Hayatımın sonuna kadar onu yiyebilirim. Çok daha fazlasına sahip olduğum için çok mutluyum. Emma, bu muzları çok seviyorsun. Sen bir maymun değil misin? Ya da belki bir goril mi? Ne dedin Austin? Bunu öylece bırakmayacağım. Beni çok kızdırdın. Nasıl ama sana? Alsana. Ay, bu sadece bir şakaydı. Sana bir ders olacak Austin. Benimle böyle dalga geçemezsin. Her şeye katılıyorum. Gülmeyi bırak Monica. Şimdi senin sıran. İşte bu korkunç an geldi. Korkuyorum ve eve annemin yanına kaçmak istiyorum. Arkadaşlar, bunu yemeyebilir miyim? Hayır, yapacaksın. Hepimiz seni bekliyoruz. Bundan sonra nasıl bir arkadaşsınız? Tamam, toplandım. Bunu yapmam gerekecek. Hala korkuyorum ama yapabilirim. Görevi halledebilirim. Hadi bakalım. Birkaç tane ve birimde. Memnun musunuz? Hayır kızım. Bizi bu kadar kolay kandıramazsın. Belki ağzına birkaç tane daha atarsın. Emma, pamuğu tut. Buna yardım et.
Bir hareket ve paketle yok. Gördün mü Monica, sana yardım ettim. Şimdi ağzını aç ve geniş aç. Hayır, ağzıma düşüyorlar. Bundan nasıl kurtulacağım? Yüzümün kontrolünü kaybettim. Yardım edin. Andy, bana bıçak ver. Mükemmel bir işti. Teşekkürler Emma. Bunu artık yapamam. Monica. Bu iğrenç. Evet ama komikti. Sıra sonunda bana ulaştı. Benim için ne kadar zevkli bekliyor. Hayatımın en büyük günü. Yanılmadım. Bu çok lezzetli pamuk şeker. Onu tamamen yutmak istiyorum ama çok büyük. Bir fikrim var. Böyle yapınca ağzıma çok güzel sığacak. Austin, sen ne zamandır bıyık büyüttün? Sana çok gidiyor. Harika görünüyorsun. Neden bahsediyorsunuz? Çok iyi bence. Kızım hadi onun pamuğunu yiyelim. Aa, kızlar durun. Sanırım her şey yolunda. Nasılsınız? Çok iyiyiz. Destekliyorum Emma. Pekala millet, burger yapmayı deneyin. Zaman başladı, acele edin. Andy, kazanamazsın. Bunu göreceğiz Suzy. Zaman tükeniyor, bu yüzden neler yaptığınızı gösterin. İşte burgerim, çok uğraştım. Aferin Suzy, çok iyi çıkardın. Andy'nin elinde ne var? Hayır Andy, bu ne korkunç bir şey. Galiba ben kazandım. Andy, sen kaybettin. Ve şimdi pizza yapıyoruz. Zamanınız başladı. Çabucak. Pizzaya bayılırım. Ben de öyle. Bu sefer benim olacak. Hiç de öyle olmayacak. Çocuklar, bu sefer ne yaptığınızı gösterin. İşte benim pizzam. Andy, bu ne korkunç bir şey. Yine mavi. Bu maviyi kafaya mı taktın sen? Bu da benim pizzam. Gerçekten iyi mi? Aferin Suzy, harika bir iş. Evet, biliyordum. Şimdi de makarna yapıyoruz. Her şey hızlı, net ve en önemlisi lezzetli yapıyoruz. Vay canına, bu gerçekten çok hızlı oldu. Aferin çocuklar. Başardım mı? Andy, bu berbat, mavi berbat. Yine kaybettim. Makarna böyle görünmesi gerekiyor. Bravo Suzy, her zaman olduğu gibi mükemmel. Teşekkürler, görünüşe göre yetenekliyim. Tamam, ben gittim, sıkılma Andy. Herkes nereye gitti? Tamam, ben de daha fazlasını sahibim. Ne olduğunu deneyelim. Makarnayla başlayacağım. Tadı fena değil. Bana uyar. Peki ya burger? Arkadaşlar, şeker dolu tuvaletim var. Benim de pembe yumurtalarım var. Garip görünüyor.
Mavi jöle aldım ve içinde başka bir şey var. Ne var acaba? Oh hayır, bu hamam böceği. Yumurtalar nasıl Austin? Çok komik. Austin, görünüşe göre sen bir tavuksun. Aptal şakalarınızı durdurun. Monica başla. Önce bunun ne olduğunu anlamam gerekiyor. Daha yakından inceleyeceğim. Vay canına, lollipop çok lezzetli ve çok güzel. Evet, lezzetli görünüyor. Monica çok nazik ol ve benimle paylaş. Ellerini lollipopumdan çek. Al. Neden böyle yapıyorsun? Acıttı ama. Austin rahat bırak beni. Yapacak daha ilginç şeylerim var. Örneğin bir kere de iki şekeri ağzıma sokmak. Acaba nasıl olacak? Orada ne var?
Hmm.
Ne var bu şimdi? Aa, anladım. Sadece şekerleri serpintiye batırmamız gerekiyor. Çok ilginç.
All right, all right, all right.
Vay be, bu çok iyi. E, of, keşke biraz deneseydim. Haklısın Emma. Çok güzeldi. Austin üzgün olmayı bırak ve pembe yumurtayı yemeye başla.
Okay.
İstemiyorum ama mecburum. Bu yumurtadan başlayacağım.
Hmm.
O, ona bir test yapacağım. Test tamamlandı. Yemek zamanı. Hayır, bu gerçekten iğrenç bir şey. Çiğ yumurta henüz kimseye neşe getirmedi. Böyle şeyi yiyemezsin. Senin için tatlı değil Austin. Bir fikrim var. Dikkatlice izleyin. Bir tık sonra masamda yumurta var. Bu çok akıllıca. İyi bir fikir. Austin sen bir büyücüsün. Çatal ve bıçağa ihtiyacım olacak. Kendime bir dilim keseceğim ve yiyeceğim. Beklediğim gibi çok lezzetli. Artık beni donduramazsınız. Hepsini yiyene kadar sakinleşmeyeceğim. Tadı inanılmaz. Hayal edemezsiniz bile. Sözüne inanıyorum. Evet, kesinlikle böyle bir şey denemediniz. Tamam, hepsini yedim. Ama şimdi senin sıran. Tamam, bir kaşığa ihtiyacım olacak. Dikkatlice bir dilim alacağım. Koklamalıyım. Belki tatlı değildir. Kokusu hoş. Devam ediyoruz. Haklıydım. Çok lezzetli jöle çocuklar. Görgü kuralları bir yana ellerimle yiyeceğim. Böylece ağzıma daha fazla parça sokabilirim. Sakın boğulma Emma. Ne kadar sürtüksün Emma. En azından bir peçete alsaydın. Bu son parça en tatlı ve en çok arzu edilen olacak. Emma dur. İçinde bir hamam böceği olduğunu unuttun. Şimdi ağzında. Hayır, onu hemen tükürmem gerekiyor. Emma nereye tükürdüğüne dikkat et. Şimdi kafamda bir hamam böceği var. Sakin ol Austin. Çıkaracağız onu, yardım edeceğiz. Al bakalım çirkin hamam böceği. Arkadaşımı incitmeye cüret etme. Siz sadece işleri daha da kötüleştirdiniz. Kesin şunu.
Bu peynir ve mavi renkte. Ne kadar pis kokuyor. Bir içkiye ihtiyacım olduğu kesin. Ne kadar lezzetli bir içecek. Şimdilik onu saklayacağım. Acaba bende ne var? Sanırım bunu öğrenme zamanı. Tadı o kadar da kötü değil. Kate sen düşünürken Andy senin için bir tuzak hazırlıyor. Bu dünyadaki en acı sos. Biraz daha yiyelim. Vay canına, yemeğim daha da lezzetli oldu. Böyle bir şey nasıl olabilir? Neler oluyor? Neden sevdi onu? Gerçekten benim planım tutmadı mı? Kate hoşuna mı gitti? Çok lezzetli. Harika bir tat.
Hmm.
Her şey çok parlak. Hayat çok güzel. Bence peynirin kötü sesini bu sos bastırabilir. Şimdi deneme zamanı. Andy, ne yapıyorsun? İyi düşünmüşsün. Hayır, tadı çok kötü. Andy, ne yapıyorsun? Çok komiksin. Bu plan çok kötü. Ne yapacağım ama? Yine içeceğim bundan. Umarım yardım eder. Hangi yemeğin en çok beğendiğinizi yorumlarda yazın ve bir sonraki videoları kaçırmamak için multi do Food kanalımıza abone olun. Eğlenceli olacak. Görüşürüz.